Renderforest dot com.
yüz seksen dört.
Selamlar arkadaşlar, bir videodan sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün Georgopol'a atladık. Bugünkü bu değişim dördüncü mü ne oluyor? Çok kolsuzluk yapıyoruz ya. A K var orada abi, A K alamadım ya. Şansıma tükür.
Benim şeyim gitti lan. Meslem var şu an. Allahu Ekber oğlum.
M dört müymüş? Aa M dörtmüş. M dört aldım abi, çok güzel.
Benim meslem var şu an.
M S mi var? Ben kaç tane adam görüyorum şu. Ve kar doksan sekiz. Vuramadım abi.
dört, e, dört x var istiyor mu?
Ver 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 ver.
Ha aşağı düştüm. Gel gel gel.
Ver abi, ver abi, ver abi, ver abi. Tamam şimdi hepsini bitirdim oğlum. Açığa çıkan herkesi bitirdim. Açığa alacağım oğlum herkesi, açığa alan. Aha iki tane adam gördüm. Dur bir de yerde durun abi, bir yerde durun.
I need a gun!
Abi nasıl kaçıyorsun sen ya? Bir tane vurdum.
Dur dur.
Onu bana bırak, onu bana sal. Bitir. Bitir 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 bitir, acıma abi. Gel A K var burada, gel gel gel.
Watch out!
Ya nasıl vuramıyorum abi adamı ya? Abi sıfırla kaçıyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Sıfırla kaçıyorlar ha.
Marked a location.
Her şeye alıştıran o pezevenk amcanı işte.
I need a scope.
Dur kulübede kulübede.
Bomba attım. Bomba attım.
Kulübede kulübe. Bitir şunu, bitir şunu, bitir şunu, mermisini alacağım abi. Mermisi yok mu? Dur şunda mermi vardır o zaman abi. Heh beş elli altı depo abi bunda. Bir depo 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 depo. Gel M dört var bunun lootunda, bak biriniz alın abi M dördü.
Ben aldım. Ben aldım. Aldım.
Tamam bir şey olmaz, ben sana bir tane daha bulurum şimdi. Sen merak etme. Abi lootunuza bakın, hızlıca lootunuza bakın. Şunları bitirelim abi. Daha bir ton kişi var çünkü burada.
Ben de rush. Abi artık rushlamayacağım ya. Direkt rushlama yok artık bende. Kar doksan sekizi bir türlü vuramadım ya. O sinirim bozdu var ya. Şuraya lootlayacağım abi. Bakayım. Ha şurada var. üç seviye kask da var abi.
Adam sıkıyor.
Dur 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 dur, o bende.
Aç burada.
Gördüysen bana işaretle bir adam.
Marked a location.
İşaret.
Orada bir yerde tam.
Ya oğlum tam görmedikçe işaretlemeyin abi. Ya üç kask gitti yine ya, şaka gibi.
Benim benim ben can basıyorum ki daha büyük de var benim.
altı x tamam abi ver. Ver abi ver. Ver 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 ver. altı x ayarımı öyle bir yapmıştım var ya,
Şurada bir tane loot var.
Marked a location.
bozulmamışsa. O şey botun lootu, botun lootu. beş elli altı varsa bana sal oradan. Abi şuraya bir türlü çıkamadım, sinirim bozuldu ya.
Al al al.
Adamsın sen. Geri kalanı alabilirsin.
Ben lazım da A K kullanıyorum.
Var mı orada beş elli altı başka?
Ka
I'm out. Need ammo.
Abi az önce S L R sıkan adam şu arkadaş nerede?
Kompresörle.
Ben şunu bir arkadaş.
E, Emir gel. Emir. M dört M dört.
I got supplies. I'm out. Need ammo.
Heh, dikey tutamak da buldum abi, çok güzel. Bir tutamağımız eksikmiş, öyle konuştum da.
Yelek yok ya.
Abi sizin derdiniz gerek, ben şu bulan vuramadığım adamı bulmak istiyorum ya. Heh bak
Adam adam
Bende kask bile
yine sıktı,
adam.
yok.
yine sıktı, yine sıktı.
Bende kask bile yok.
Benim bir çanta üç değil. Full üçüm şu an.
Kask burada var Emir.
Marked a location.
Ayak sesi geliyor abi buradan bir yerden. He, Samet'miş. Abi buradan bir yerden sıkıyor ama şu arkadaşlar. İki saat.
Bu arada beş bel altı var burada.
Dur birini gördüm, birini gördüm.
Ne almadın değilmiş lan.
Aa burada burada burada. Bekle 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 bekle. Bagili'yi de alın abi. Bagili'yi de bayılttım abi. Çok güzel.
Samet. Samet beş elli altı nerede Samet?
Yok yok mu?
Samet adam burada üstüme geliyor.
Ben arkadan araştırıyorum.
Arka, arkama geliyor abi galiba.
Adam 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 şurada var.
Marked a location.
O bot bot bana bırak onu.
Bora bagili bagili.
Evet şart. Tabanca bulamadım abi. Tabanca görevini yapacağım da.
M yedi yüz altmış ikisi var. Gelin şunu alın. Sen onu al Samet. Ben de şu M dörtlüyü alayım. Abi tabanca bulamadım bir tek ya. Şaka gibi bu kadar bot geldi. Bir tabanca bulamadım ki abi. Tabanca göreviniz oldu mu abi?
Değil nasıl bulamadım?
Tabanca göreviniz oldu mu?
Vallahi ben konteynerlerde görmüştüm ama dikeyle dipçik gören söyleyebilir mi?
Bu arada buldum buldum. Emir gelmiş buraya bakmış ama görmemiş.
Samet. Neyi?
Tabancayı görmüş ama almamış Emir. Burada tabanca var. Bekle getiriyorum sana.
Sen adamsın. Şunda yedi altmış iki bunların hepsini alayım abi.
Resetli gibi burada bir. Bu arada burada M dörtten başka bir şey yok.
Ya Samet rica ediyorum. Şey al, bas konuş al sesini. Horoz sesinden başka bir ses gelmiyor bana çünkü.
Ha.
beş elli altı bol varsa alırım abi hepsini. Yeleğimi de kırmış geri zekalı ya. Ben de diyorum yeleğime ne olmuş abi ya.
I got supplies.
Yeleğimin hepsi gitmiş. Tamam hemen alıyorum onu. Hemen alıyorum. Neyse ne ya. Sen bir bak gel, ben bir bak geldim. Emir'i alalım gidelim. Hatta dur lan, hangarlara bakmadık abi, hangarlara bakalım ya. Hangarlardan bir fişek falan çıkar şimdi, ne olur olmaz. Abi adam gibi burayı hızlıca lootluyoruz, çıkıp gidiyoruz. Burada bir tane daha Desert Eagle buldum da. Fişek, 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 fişek. Kaskım üç full de. Yelek üç buldum abi, çok güzel.
I got supplies.
Burada kırık kırık yelek var, biraz kırık ama.
I got supplies.
üç yelek. ikiden sağlam. Hadi gidelim.
Ben ben de M dörtte altı x, şeyde sekiz x var mini.
Atla Samet, atla Samet, atla Samet.
Emir aracı al.
Watch out! Marked an enemy's death crate.
Al Samet. Samet bu arada ben de kara magmayı çıkardım ha. <laughs> Çok güzel bir şeydir artık. Abi bot görünce sal görevi demenin bir anlamı yok artık bu çocuğa ya. Emir, Emir, Emir Allah rızası için şu araca bin de gidelim Emir'cim. Samet bas direkt alana bas. Diyeceğim de alandayız zaten abi. Bas direkt Roza bas Roza.
Oğlum size hayırlı lan.
Rozhok tepesine bak.
Dur araç buldum araç buldum tamam tamam tamam. Bu daha güzel abi. Hasbinallah.
Mermilerim az daha ikisinde. Oo bana bırakın.
Bas Rozhok tepesine çık abi. Bas Rozhok tepesine çık diyeceğim de hep. Alana git skula skula skula.
E, orada tamam sıkı.
Direkt Rozhok tepesine çık işte. Rozhok tepesine çık. Skull'da Rozhok'ta temizleriz varsa adam. Karnımda bir ağrı var ama ne? Açlıktır herhalde.
Tamamdır.
Abi şimdi arayacağız da adamı. İstanbul sandığı da var da burada.
yedi altmış iki olan alırım çünkü ikisini
Prison'a gidelim. Prison'un tepesine çıkalım. Adam vardır orada. Prison tepesi.
Samet valla beş on dakika önce söyleyecektim kanka. Pochinki'de bir ton şey Georgopol'da çok fazla vardı. Pochinki dedim yanlışlıkla. Georgopol'da fazlasıyla vardı abi. Kasıyor abi, dikkatli olun. Herkesin M S'si niye böyle yükseldi onu anlamadım abi. Bu M S yok mu normalde işte? Abi ben anlamadım. Benle Samet'te mi bir sıkıntı var ya?
bende altmış sekiz.
Bende niye doksan altı abi? Benim internetim en şey olması gerekiyor. Rahat internet bende şu an normalde. Drop'a gidiyoruz.
Bus mus hiçbir şeyim yok.
Köprü tutalım mı? Belki adam gelir ama ya da olmaz.
Taşlar. Oğlum mal mısın? Köprüden kimse gelmez şu an ya. Gelir mi acaba? Önümüzde araç var. Önümüzde araç var beyler, hazırlı olun.
Watch out!
Araç var araç.
Şu an drop'unu, drop'u kesmeye çalışıyor araç. Tarayın abi, tarayın tarayın tarayın. Yallah altta paçiki. Tarayın abi şunları ya.
Mermim bitti ha.
Burada, burada duracaklar abi, burada duracaklar.
Burada burada.
Marked a location.
Birini baydım abi. A F K biri. Biri araçta abi, hala araçta. Bitti bitti bitti. Takım bitti abi. Abi adam A F K takımını gezdiriyormuş ya lan. Acıdım şimdi adamı daha var ya. Keşke bilseydim şu iki A F K'yı tabancayla alırdım abi. Ben A F K olduklarını fark etmedim. Diyeceğim de. Biri oyuncuydu.
Bir vardı ama.
üç seviye kask var abi, gelin. Şurada üç seviye kask var.
I got supplies.
İşaretlediğim yerde üç seviye kask var. Nereye gitti acaba o adam var ya, ben onu da düşünüyorum abi şu an.
Marked a location.
Tepeye çıkmıştır herhalde. Aa gördüm. Dur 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 abi dur dur. Dur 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 dur. Bana bırakın abi, bana bırakın.